Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Haziran iki bin yirmi beş güncel evde bakım maaşı yatan illerin listesi. iki bin yirmi beş Haziran ayı evde bakım maaşları il bazında yatırıldıkça, ödeme yapılan şehirler haberimizde anlık olarak duyurulacaktır. Haziran iki bin yirmi beş evde bakım maaşlarının hangi illerde yattığını merak edenler için güncel bilgiler bu haberimizde. Bu ayki ödemelerle ilgili anlık güncellemeleri ve maaşınızın yattığı illeri takip edebilirsiniz. Ayrıca, iki bin yirmi beş yılı için zamlı evde bakım maaşı tutarı ve başvuru şartları gibi önemli detayları da bulacaksınız. Maaşınızın yatıp yatmadığını öğrenmek için E-Devlet sorgulama yöntemlerini ve gerekli belgeleri de bu kapsamlı rehberde inceleyebilirsiniz. Haziran iki bin yirmi beş evde bakım maaşı yatan iller güncel liste. Haziran iki bin yirmi beş evde bakım maaşı yatan iller listesi, her gün yeni gelen bilgilere göre düzenli olarak güncellenmektedir. Evde bakım maaşının yattığı iller, takipçilerimize düzenli olarak sunulmaktadır. Haziran iki bin yirmi beş evde bakım maaşı il bazında yatırıldıkça, ödeme yapılan şehirler haberimizde anlık olarak duyurulacaktır. E-Devlet üzerinden evde bakım maaşı sorgulama nasıl yapılır? Evde bakım maaşınızın yatıp yatmadığını öğrenmek çok kolay. E-Devlet sistemi üzerinden sadece birkaç adımda maaş sorgulama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Nasıl yapılacağını adım adım öğrenmek için aşağıdaki önerilen haber bağlantımıza göz atabilirsiniz. Güncel bilgilere ulaşarak işlemlerinizi hızlıca tamamlayabilir, maaş durumunuzu güvenli şekilde kontrol edebilirsiniz. Adım adım E-Devlet sorgulama rehberi. E-Devlet portalına giriş yapın. T C kimlik numaranız ve şifrenizle giriş yapın. Arama çubuğuna şu ifadeyi yazın. Engelli evde bakım ödeme bilgileri sorgulama. Açılan ekranda ödeme durumunuzu anında görüntüleyebilirsiniz. Evde bakım paraları ne zaman yatacak? Evde bakım maaşlarının yatma zamanı hakkında merak ettikleriniz. Evde bakım maaşları ne zaman yatacak? Okurlarımızın en çok sordukları sorulardan biri. Evde bakım maaşları ne zaman yatacak? Geçmiş aylara bakarak tahmin ettiğimiz takvim. Evde bakım maaşları genellikle ayın ikinci haftası itibariyle yatmaya başlar. Bu ay içinde aynı zaman dilimini öngörüyoruz. Maaşların Haziran ayının ikinci haftasında yatması bekleniyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.